Etsy'de satış yapmaya başlayan özellikle yeni satıcıların bile on binlerce dolar ciroyu çok rahat yapabildiği bir sektörden bahsedeceğim. Ki bu sektörden ben geçmiş videolarımda da çok sık bahsettim. Ancak bu sefer farklı bir şey yapacağım ve size manuel bir şekilde bu listeleri analiz edeceğim. Baskılı tişört, yani print on demand sisteminden bahsediyorum size. Ki burada stok tutmanıza gerek yok. Ürünlerinizi stoklamıyorsunuz. İlk olarak tasarımları satıyorsunuz. Sipariş geldikten sonra ürünlerinizi ürettirip ondan sonra harcama yapıyorsunuz. Dolayısıyla dilediğiniz kadar ciroya daha düşük sermaye ile yükselebileceğiniz bir metottan bahsediyorum. Önce satış yap, ondan sonra ürettir, ondan sonra para kazan. Özellikle Etsy için en mantıklı iş modellerinden biri. Şimdi hemen sizi çok bekletmeden bilgisayar ekranından başlıyorum. Etsy'ye girdim. Şimdi Etsy'de özellikle doğal olarak tasarlanmış, yani kumaş kalitesi olarak daha kaliteli olan, daha yüksek seviyede kaliteli olan ürünler size göstereceğim. Ve bu ürünlerin üzerindeki baskılara dikkat çekeceğim ve bu ürünler nasıl çok satıyor, nasıl bu kadar çok rağbet görmüş, buradaki liste sahipleri bu ürünleri nasıl ön plana çıkartabilmiş, beraber manuel bir şekilde yazılım kullanmadan inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak baktığınız zaman çok basit ve çok doğal bir düşünceye hakim olduğunu söyleyebilirim buradaki satıcıların. Çünkü çok karmaşık tasarımlar, çok böyle üst üste binmiş yazılar, işte çok yoğun renkler bulunmuyor. Tamamen doğal bir tasarım. Zaten burada görüyorsunuz doğal bir kategori seçtim. Yetişkinlerin giymiş olduğu tişörtler ve doğal ürünlerden bahsediyorum. Şimdi ilk olarak tabii burada biz tişört üzerindeki baskılarda kullanılan mesajlar, tasarımlar elbette çok önemli. Genellikle print on demand tasarımlar yaparken her ne ürün olursa olsun rakiplerimizin burada hangi tasarımları kullandığına bakarız. Fakat burada çok bir detay var. Siz de görüyorsunuzdur eminim. Doğal tasarımlarda, yani daha doğrusu doğal kumaşla üretilen tişörtlerde, kısa kollu ya da uzun kollu fark etmiyor. Üzerindeki tasarımlar da doğal. Yani çok böyle cafcaflı renkler yok. Mesela şu ürün tek bir renk kullanılmış. Hemen üzerindeki sadece bir mesaj var. Yine aynı şekilde siyah bir uzun kollu sivitin üzerinde Let's Read yazıyor. Başka bir şey yok. Burada bir çam ağacı figürü kullanılmış. Burada yine küçük bir mesaj verilmiş. Burada yine baktığınız gibi tek renk ve tek renk kullanımı ya da iki renk kullanımı yoğun bir şekilde görülebiliyor. Özellikle şu tarz tasarımlar, yani transparan zeminli ve sadece tişörte komple giydirilmiş olan tasarımlar yine çok büyük bir talep görüyor. Şimdi ilk olarak ben birinci ürünümüzden başlayacağım. Şöyle rastgele bir tane ürün seçtim. Beraber bu ürünü inceleyelim. Benzeri bir ürünü, benzeri bir tasarımı geçmiş videolarımda izleyebilirsiniz nasıl yaptırabileceğinizi. Zaten burada çok fazla tasarım fikirleri, hatta tasarım yapabileceğiniz kaynaklar verdim. Merak edenler için de yine oynatma listelerinde, YouTube kanalımdaki oynatma listelerinde Etsy ile alakalı olan oynatma listesine girdiğinizde baştan sona o videoları izleyin tasarım fikirleri için. İlk olarak bakıyorum, burada bir müzik aleti, bir gitar var tişört üzerinde ve burada akustik gitar tişört. Anahtar kelimeyi görüyorsunuz değil mi? Yani ürünün üzerindeki görseli tarif eden bir anahtar kelime kullanmış. Peki bu anahtar kelimeyi bu kişi nereden bulmuş? Nasıl tahmin etmiş? Bu aslında çok basit.
Mesela şöyle Etsy'nin ana sayfasına gelelim. Buraya akustik gitar yazmaya başlayalım. Şimdi akustik gitar yazdığımızda, bir boşluk koyduğumuzda tişört yazmaya başlıyorsunuz. Zaten Etsy burada tamamlıyor. Buradan ben akustik gitar tişörtün etsy nokta com üzerinde sıklıkla aratıldığını anlayabiliyorum. Dolayısıyla akustik gitar tişört yazdığımda çıkan arama sonuçları tamamen görselleri akustik gitar olan tişörtlerden ibaret. Neden? Çünkü bütün ürün başlıklarına dikkat edin. Ürün başlıklarında akustik gitar tişört kelimesi, anahtar kelimesi kullanılmış. Bir kere buradan yola çıkabilirim. Bu birinci stratejim. Ee, sonra devam ediyorum. Burada bakıyorum. Farklı anahtar kelimeler var mı? Mesela guitar player shirt, gift for man, cool band shirt, music lover artist man, pardon, music lover artist, man gift. Bakın bütün anahtar kelimeleri yan yana sıralamış. Bu anahtar kelimeleri tespit etmenin en en kolay yolu az önce söylediğim gibi şuradaki search for anything bölümünde bir anahtar kelimeyi yazmak. Yazmaya başlayın. Mesela ne diyelim? Funny t-shirt yazmaya başladım. Bakın T yazdım sadece, tire koydum. Funny t-shirts for women, for men. Funny t-shirts saying. Mesela hiç kimsenin aklına gelmez değil mi bu anahtar kelime? Ama Etsy burada bunu önermiş. Çünkü Etsy'de bu anahtar kelime insanlar tarafından arattırılıyor. Eğer ben funny t-shirts e, saying, yani komik kelimeler tişört üzerine yazmak istiyorsam, burada olduğu gibi ki burada çok güzel örnekler var. Muhakkak ürünümün başlığına, title kısmına bu anahtar kelimeyi bir kere yazmam gerekiyor. Bunu bir kere yazmak bu arama sonuçlarında tepede çıkmak için yeterli olacaktır. Şimdi dönelim, devam edelim. Bakalım tasarımlara ve tişörtlerin e, kalitesine biraz daha değinmek istiyorum. Anahtar kelimelere geri döneceğim az sonra. Şimdi şöyle baktığınız zaman burada özellikle insanların satın almayı tercih ettikleri ürünü satın almalarının en büyük sebebi evet tasarım. İkinci sebep de buradaki kumaşın kalitesi. Normaldeki fiyatlardan biraz daha pahalı. yirmi altı dolara satıyorlar. Normalde bu tarz tişörtleri dokuz dolara, on dolara çok rahat Etsy'de bulabilir insanlar ama buna yirmi altı dolar vermelerinin sebebi materyal. Yani içerisinde kullanılan malzeme. Yani ne, neyle üretilmiş, işte yüzde kaçı e, pamuk, ne kadarı elasten, ne kadar polyester var. Tüm bunlar önemli detaylar ki burada e, en en önemli husus dediğim gibi kalite ve müşterinin ürünü şöyle yakından incelerken aa evet bu ürün bayağı kaliteliymiş. Bu ürün gerçekten e, özel bir tasarım ve aynı zamanda özel bir kumaşa sahipmiş demesinden kaynaklanıyor. Peki ben bu kaliteyi nasıl yakalarım? Bu kaliteyi nasıl elde ederim? Nereden bu kadar kaliteli tişört bulurum da üzerine baskı yaptırırım? Şimdi bu önemli bir husus. Bunun için biraz daha niş olmak gerekiyor. Bakın ekranda şimdi yine paylaşıyorum ki altta da web adresini size gösteriyorum. T-shirt Print Center isimli firma Amerika'da ve aynı zamanda Türkler tarafından da yönetildiği için, yani içeride Türk çalışanlar da olduğu için destek taleplerinizi ya da sorularınıza Türkçe cevap da verebiliyorlar ki burada web sayfalarında görüyorsunuz. Türkçe cep numaraları da mevcut ki buradan WhatsApp'tan da yazabiliyorsunuz, arayabiliyorsunuz. Şimdi burada ürünlerimiz bölümüne girdiğinizde Bella Canvas ibaresini görüyorsunuz. Peki bu Bella Canvas nedir? Merak edenler Google'dan araştırabilirler. Bella Canvas tişört işinde ve özellikle hem kısa kollu hem de sweat uzun kollu hoodie'ler, işte bebek zıbınları ve birçok e, kumaş kullanılan ürünlerde Bella Canvas markası bu işin en iyisi. Yani en kaliteli, en yüksek malzemeyle üretilen kumaş. Dolayısıyla ne oluyor? T-shirt Print Center bir print on demand sistemi. Yani ben Etsy'de bir tasarım yaptım. Tişört tasarımı yayınladım. Satış geldi. Eğer T-shirt Print Center'la anlaştıysam diyorum ki bu tasarımdan bir tane siparişim var. E, tabii öncesinde anlaşmanız gerekiyor. Bir panelinizin ya da bir sözleşmenizin olması gerekiyor muhtemelen. Sonrasında da anlaştıktan sonra siz siparişinizi buraya geçiyorsunuz. Bu firma ürününüzü Bella Canvas e, marka ürünler üzerine, tişörtler üzerine basıyor baskınızı ve müşterinize teslim ediyor. Dikkat edin, paradan bahsetmedim. Henüz sizden para almıyorlar. Ne zaman para alıyorlar? Bir vade süreniz var. Bu tabii sizin özel anlaşmanıza bağlı. Bilemiyorum. Bir hafta olur, on gün olur. Benim mesela anlaşmam daha farklı. Dolayısıyla sipariş geldikten sonra ben müşteriye T-shirt Print Center'la ürününü gönderdikten sonra ve Etsy'den paramı aldıktan sonra T-shirt Print Center'a ödemesini yapıyorum. Şimdi fiyatlar tabii ki değişecektir modele, tasarıma göre. Atıyorum on dolara ürettirdiğim bir tişörtü yirmi beş otuz dolara sattığımda arada benim komisyonlar düşüldükten ve kargo bedelleri düşüldükten sonra sekiz dolar karım varsa ben tüm paramı Etsy'den aldıktan sonra T-shirt Print Center'a ödeyebiliyorum. Dolayısıyla burada ne oluyor? Aslında ben istersem milyonlarca ürün satayım, hiç önemi yok. Çünkü sonuç itibariyle cebimden para çıkmıyor. Cebimden ne zaman para çıkıyor? Cebime Etsy tarafından para girdikten sonra cepten para çıkıyor. Bu mükemmel bir sistem bir kere. Bunu print on demand sisteminde çalışan hiçbir şirket yapmıyor. Bu şirket Amerika'da. Amerika'da hizmet veriyor. Türkçe konuşabiliyorlar. Türkçe dil destekleri var. Türkçe WhatsApp desteği, Türkçe telefon desteği sunabiliyorlar. Ve dolayısıyla Bella Canvas gibi üst seviye bir kaliteli markayla çalışıyorlar. Yani alelade bir tasarım yaptırmıyorsunuz. Alelade bir rastgele bir tişört ürettirmiyorsunuz. Daha kaliteli, daha şık ve baskı kalitesi de daha kalıcı olduğu için de müşteri memnuniyeti sağlamış oluyorsunuz. İşte biz buna, bu print on demand sistemine T-shirt Print Center sayesinde dropshipping iş modeline de benzetebiliriz. Önce sat, paranı al, ondan sonra T-shirt Print Center'a öde. Mükemmel. Şimdi bakalım neler var? Peki biz burada hangi ürünlere baskı yaptırabiliriz? Biraz inceleyelim. Mesela Unisex Bella Canvas üç bin bir denilen bir model var. Şöyle yakından renklere bakalım. Burada mint yeşilinden tutun da mor renge kadar, değişik değişik renklere kadar, siyah, beyaz, yani bütün renkler burada var. Ve bedenlere bakalım. Bedenler de yine Amerika standartlarına göre yapıldığı için dört X large'a kadar gidebiliyor ki burada inç değerinden ölçülerde yazıyor. Altta da zaten Los Angeles markası olan Bella Canvas marka tişörtler kullandığını yine belirtmişler. Şimdi bu detaylar müşteri için de çok önemli. Niye? Çünkü Etsy müşterisi hangi marka tişört üzerine baskı yapılacağını bilmek isteyecektir. Bakalım başka neler var? V yakalılar. Bunlar çok şık bu arada. Ben de bu marka, yani daha doğrusu Bu tarz modelleri çok sattım Etsy'de. E, V yakalar çok talep ediliyor. Altını çiziyorum. V yaka gerçekten iyi. E, burada üç X large'a kadar yine beden ölçüleri var. Siz bu tüm beden tablosunu olduğu gibi Etsy mağazanıza koyabilirsiniz. Ürününüzün yine Los Angeles'ta Bella Canvas markası tarafından üretildiğini, yani aynı bu Bella Canvas markası olduğunun altını çizebilirsiniz. Bu da müşterinize büyük güven verecek. Uzun kollu, malum şu an e, kış mevsimindeyiz. Uzun kollular yine tercih edilecektir. Burada da yine üç X large'a kadar small'dan üç X large'a kadar giden uzun kollu modelleri var. Şimdi yine burada bakalım Gildan, bilmiyorum Amerika'daki markalara çok hakim misiniz? Gildan markası özellikle Amazon'da çok popülerdir ve Amazon müşterileri tarafından çok büyük yorumlar yapılan ciddi bir markadır. Dolayısıyla T-shirt Print Center markası aynı zamanda sweatshirtlerde Gildan'ı da kullanıyor. Burada seçim sizin. Gildan mı olsun, Bella Canvas mı olsun, tercih siz yapın. Ama Gildan da en az Bella Canvas kadar üst seviye bir markadır. Özellikle Amazon'da çok çok tercih edilir. Devam ediyorum. Bu da üç X large'a kadar gidiyor. Hooded, yani kapşonlular. E, kapşonlularda kalite çok önemli. En azından ben de çok e, kapşonlu giymeyi sevdiğim için özellikle e, bu konuda kaliteye çok dikkat ediyorum ki Gildan'ın hooded'larını, yani kapşonlularını ben Amazon'dan sipariş etmiştim. Müşteri olarak sipariş etmiştim ve kullandım. Hala kullanıyorum. İnanılmaz yüksek seviyede kalite. Dolayısıyla bu Gildan marka kapşonları yaptıracağınız baskılarda müşterinize çok büyük memnuniyet yaratacaktır. Emin olun bana. Ve buradaki müşteriler tabii ki sizin yüksek kalitede ürün sattığınızı gördükleri için de size ödeyecekleri üç beş dolar fazla paraya da çok fazla acımayacak. Hemen devam ediyorum. Gerber marka tişört. Bakın burada yine Gerber çok yine ünlü bir marka. Yine tercih edilebilir ki Bella Canvas seçenekleri de var. Atletler işte burada tabii ki üst kısma giyilen ki burada iki X large'a kadar yine seçenekler var. Next Level marka. Next de çok önemli bir markadır gerçekten de. Next'in üzerine baskı yapıyorlarmış. E, onun haricinde burada farklı görebileceğiniz işte çantalar, bez çantalar, önlükler. E, yine burada birçok seçenek görüyorsunuz. Karşımıza çıkıyor. E, dediğim gibi T-shirt Print Center kişiye özel çözümler sunabilen ve kişiye özel, siparişe özel ürünler üretebilen e, yegane firmalardan biri. Türk olmaları da gerçekten e, çok ilgi çekiyor. Şimdi az önce sözünü verdiğim gibi analizimize devam edelim. Bakalım başka neler çıkacak karşımıza. Şimdi e, bu ürünü incelemiştik ve bu ürün Star Seller, yani çok satan bir ürün ve bu ürün doksan adet müşteri yorumu almış ve gerçekten de az önce bahsetmiş olduğum markalardan biri olduğu için ve bu da çok kaliteli bir tişört olduğu için müşteriler tarafından almış olduğu yorumu görün. beş yıldız, dört nokta dokuz bile değil. Yani herkes memnun kalmış ki orijinal fotoğrafları yüklemişler, memnuniyetlerini dile getirmişler. Buradaki kalitede, kaliteye yine vurgu yapmışlar ve gerçekten de kalite zaten okunuyor, gözüküyor. Devam edelim. Kaliteli tişörtlerden gidiyoruz demiştim. Ucuz böyle on dolarlık basit tişörtlerden gitmiyoruz. Daha böyle kaliteye odaklıyız. Devam edelim. Şu X O X'lere bakalım. X O X'ler de önemli. Bakalım X O X tişörtleri nasıl satıyorlar? Şimdi X O X özellikle işte benim gibi seksenli yıllarda doğanlar için çok önemli bir oyun tabii ki. Ve biraz tabii yaş skalası da yüksek seviyede bir ürün. Fiyatlı dolayısıyla buna göre çok normal. Burada Seçilecek olan renge göre, işte stile göre tabii ki fiyat güncellenecektir ama şu an değişmedi. otuz dolar bir fiyat verdi. Ben buraya yazıyorum. Arama motoruna X O X. Bir tane daha O yazıyorsunuz. Bakın X O X O yazdıktan sonra X O X O shirt ve sweatshirt, yani t-shirt ve uzun kollu sweatshirtler karşıma çıktı. Demek ki insanlar bunu aratıyor. Mesela shirt yazayım. T-shirt yazalım hatta. Var mı t-shirt kelimesi? Varmış. Woman, man diye seçenekler var mı? Yok. Çıkmadı. Demek ki genelde X O X O t-shirt diye aratıyorlar. Bunu bilmek önemli ve buna göre e, anahtar kelimeleri düzenleyebilirsiniz. Mesela mother yazalım. Mother's Day t-shirt yazalım. Bakın çıktı, gördünüz mü? T, T yazdım, tire koydum. T-shirt kelimesi çıktı. Mother's Day t-shirt yazdığınız zaman da gördüğünüz gibi en çok aratılan kelime bu olduğu için yine tercih edilebilir. Ama tabii ki o kelimenin bizim konumuzla alakası yok. Çünkü bizim konumuz kaliteli tişörtleri uygun fiyata satmak ve kaliteli bir şekilde ürettirerek müşteri memnuniyetini artırmak. Herkes ucuz satıyor. Herkes dokuz on dolara tişört satıyor. Burada biraz daha kaliteli üretim yaptırıp kaliteli bir satış yapmak bence daha cazip ki T-shirt Print Center sayesinde zaten biz bunu e, neredeyse bedava yapıyoruz. Çünkü önce satış yapıyoruz, para bize geliyor, ondan sonra sipariş veriyoruz T-shirt Print Center'a. Bir maliyet yok. Yani sadece tasarım yapmak burada yeterli. Dönelim, devam edeyim, tasarımlara bakmaya devam edelim. Daha böyle nature, daha doğal, gördüğünüz gibi tasarımlara bakın. Daha böyle bir popcorn var mesela. Yani baktığınız zaman hiçbir şey değil diyorsunuz değil mi? Yani çok böyle hani aman aman bir şey gözükmüyor karşınıza. Ama incelediğinizde şu tişörtün satışlarına bakalım. Yani aldığı yorum sayısına göre satış tahmininde bulunalım. Sadece bu tişört yüz on yorum almış. Bu shop'ta, yani bu mağazada toplam on dört bin sekiz yüz otuz beş yoruma sahip. Gerçekten çok iyi ve kullandığı anahtar kelimeye bakın. Blueberry t-shirt, food shirt, graphic tee, screen printed t-shirt, foodie gifts. Bu kadar ya. Ürün başlığı bu. Yani bu ürün başlığıyla trafik yakalamış. Şu da önemli. Hemen bakın sağ tarafta Learn about this item linkine tıkladığım zaman burada çıkacak olan metin içerisinde muhakkak anahtar kelimeler de kullanılmıştır. Şimdi bu anahtar kelimeler gerçekten çok zor değil. Yani bun, bunlarla ilgili bir içerik yazmak çok zor değil. Hemen nasıl içerik yazacağımızın bir örneğini size göstereceğim. Şimdi bu ürünün başlığını ben şu an kopyaladım. Ve sonra ChatGPT'ye girdim. Şimdi ChatGPT'ye diyorum ki hemen Etsy üzerinde bir ürün satmak istiyorum. Bu ürün için bir adet ürün başlığına ve ürün açıklama metnine ihtiyacım var. Ancak bu içerikler İngilizce olmalı. Aşağıda benim için önemli olan anahtar kelimeleri paylaşıyorum. Bu anahtar kelimeleri mutlaka kullanarak bana S E O açısından, e, S E O demek Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonu demek. Yani e, Etsy'de e, uygun bir şekilde bunu kullan ki arama motorlarında hem de Etsy içerisinde gözükeyim anlamını taşıyor bu. Bana S E O açısından yüksek verim alabileceğim bir şekilde bu isteğimi yapar mısın? Anahtar kelimeler. Yazıyorum şimdi. İki nokta üst üste alt alta yazdım. Gönderdim. Şimdi ChatGPT benim için yazıyor. Bakın hemen ürün başlığım çıktı. Yine istediğim anahtar kelimeleri ürün başlığında kullandı. Ürün açıklama metni Türkçe yazmış. Hemen şöyle yazıyorum. Ürün açıklama metnini de İngilizce yazar mısın? ChatGPT talimatımı verdim. Tamam. İşte burada. Key Features. Zaten e, Etsy'ye girdiğiniz zaman göreceksiniz, herhangi bir ürün sayfasına girin. E, ürün sayfasına girdiğinizde bu bölümde, yani burada yazan ürün açıklama metinleri hem Açıklayıcı olmalı, hem müşteri tarafından anlaşılır olmalı, hem de Etsy algoritmasına hükmedecek şekilde burada anahtar kelimeler içermeli. Bakalım yazmış, güzel, bakın tamam, çok iyi, güzel. Tabii buna şunu da ekleyebilirsiniz. Eğer T-shirt Print Center'la çalışıyorsanız onlara sorarsınız. Sattığınız ürünün e, malzemesinin de detayları nedir? Ne kadarı pamuk, ne kadarı polyester. Yani bu gibi detayları öğrenirsiniz. Daha sonra ürün ebatlarını öğrenirsiniz. Ürün ebatlarını da ChatGPT'ye yazarsınız. O kendisi cümle içerisinde uygun bir şekilde e, ürün açıklama metnini size özgün bir şekilde yazar. Mesela örnek veriyorum. Ürün başlığı neredeydi? Ürün başlığı hemen şu yukarıda yazmıştı bize, değil mi? İngilizce. Heh, şöyle bir şey. Şöyle yazıyorum. Mesela diyorum ki ürün başlığını beğenmedim. Daha yaratıcı olur musun? Berry Bliss. Ne demek? Bilmiyorum. Ha, yaratıcı yapmış. Kendince bir şey yapmış. Evet. Teşekkürler. Ancak ürün açıklamasında sana verdiğim anahtar kelimeleri de bu ürün başlığında yaratıcı bir şekilde kullanır mısın? Bakın ChatGPT eğitiyorum aslında bir, bir yandan da nasıl çalışması gerektiğini. Bakın yine yaptı. Güzel, harika. Yani ChatGPT burada işimizi çözdüğünü söyleyebilirim. İşte optimizasyonun önemi buradan kaynaklı. Tabii ki ChatGPT benim için optimizasyon yapmıyor. Önce ben manuel bir şekilde Etsy arama sonuçlarına bakarak uygun anahtar kelimeleri buluyorum. ChatGPT'yi eğitiyorum. Diyorum ki bak bu kelimeleri kullan, işte şu detaylar olsun, bu olsun, şu olsun, bana bunu yap. Sonuçta translate yapmıyor. Sıfırdan bir metin yazıyor. Özgün bir şekilde yazıyor. E ne oluyor? Etsy'deki uygun anahtar kelimeler kullandığım için de full optimize bir iş yapmış oluyorum. Avantajım büyük. T-shirt Print Center'a ürün ürettiriyorum. Kaliteli malzemelerle ürün ürettiriyorum. Türkçe destek alıyorum. WhatsApp'tan ya da telefondan ya da mailden fark etmiyor. Ve satış yaptıktan sonra da e, ve ödememi Etsy'den aldıktan sonra da e, T-shirt Print Center ödeme yaptığım için de elimde sınırsız bir kaynak mevcut. Önceki Etsy videolarımı ve e, videonun başında bahsetmiş olduğum oynatma listesindeki Etsy ile alakalı bölümdeki videoları muhakkak izleyin. Orada da size birçok tasarım fikri veriyorum. Bugün biraz optimizasyonla ilgili bilgi vereyim istedim. Oradaki tasarım fikirleri de önünüzü açacaktır. Farklı tasarımlar için farklı fikirleriniz karşınıza çıkacaktır. Özellikle mock-up tasarımlar çok iyi. Yani bir mankenin üzerine sizin tasarımınızı sistem giydiriyor ve size sunuyor. Buna da mutlaka göz atın o videolarda. Eminim bana çok e, satışlarınız artacak bir hareket olacaktır. Etsy'de özellikle yeni satıcı olmasına rağmen kısa sürede on binlerce dolar e, ciro yapan, satış yapan satıcıların en büyük sırrı da bu zaten. Amerika içerisinden kargo yapıldığı için T-shirt Print Center ürününüzü Amerika içerisinde üretip Amerika içerisinde iki üç gün içerisinde müşterinize üretip teslim ettiği için dolayısıyla hem hızlı kargo avantajınız olacak, hem ekonomik kargo avantajınız olacak, hem de dolaylı yoldan Etsy üzerindeki diğer satıcılarla da rekabet edebilme avantajınız da olmuş olacak. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Etsy'de satış yapanlar ya da yapmanız da çok önemli değil, yapmayı düşünenler, sorularınız varsa yorumlar bölümüne yazarsanız ben size memnuniyetle yardımcı olurum. Görüşmek üzere.